Öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Bugün buraya toplanmamızın sebebi cami olaylarını anlatacağım size. Başımızdan bir olay geçti. Onu size sizlere anlatayım. Ee, geçen hafta cuma namazına gittik. Ben, e, Bilgehan, Ömer, Erkan arkadaşımla beraber. Tam Ulu Cami var yukarıda. Burdur'un Ulu Camisi, meşhur Ulu Camisi var. Tam namaz kılmaya caminin içine gireceğiz. İki tane mini etekli kız. Hatta biri etekli, biri şort vardı uzun, şey kısa. Böyle ufak. Böyle nereden baksan dört parmak kadar. Tam camiye gireceğiz. Bunlar o köşeden çıktı, caminin köşesinden. Biz de dedik, aramızda tabii tartıştık. Lan dedik, kızlara bak dedik. C- Cuma vakti. Hem de caminin yanından böyle kısa şortlu mini etekli geç geçiyorlar. Hiç utanma arlanma da yok. Neyse birader. Ben bunu dedim. Duydular. Bunlar sen, size ne dedi, tamam mı? Siz ne karışıyorsunuz? Anam mısın, babam mısın dedi. Biz bir şey demedik. Ama orada içimden şu geçti. Bunları alacaksın. Kafedeki sopayı da alacaksın. Bunları iyi bir girişeceksin. Ama cemaatin içinde, cuma namazın tam ortasında, caminin ortasında girişeceksin dedi. Sonra kızlar he he yaptık, gittiler. Neyse biz orada namazı falan kıldık. Bu arada kola içelim. Ertesi gün, cumartesi günü kafeye gittik. Akşam oldu. Canlı müzik falan derken kızlar geldi. Bu iki kız. Ya kusura bakmayın, biz dün öğlen sizlere ayıp ettik. Af diliyorlar. Ama nasıl yalvarıyorlar? Böyle ayaklarımıza kapanacaklar. Tamam dedik, geçin şuraya. Bunlara masa açtık, geçtiler, oturdular. Birer çay içtik. Ondan sonra kız dedi ki ya yanlış anlamasam bir şey diyeceğim. Buyur dedi. Dedi o üç arkadaşınızı da alıp bize gelir misiniz dediler. Ben dedim o ikisini alırım da üçüncüsünü alamam dedim. Neden dedi. Dedim o üçüncüsünün çıktığı var. Kim o? Dedim o beyaz tişörtlü bir çocuk var, Ömer. O gelemez dedim. İyi olur dedi. Biz de zaten üç kişiyiz. İkimiz buradayız ama üçüncüsü de evde dedi, tamam mı? İyi tamam. Ne yapalım? Kafeden çıktıktan sonra bunların eve gidelim dediler. Bizim eve gidelim dediler. Birader kalktık gittik. Tamam mı? Bu nimet de dursun burada. Yiyemedim. Gittik. Önceden bir hazırlık yapmışlar. Evler pırıl pırıl, tertemiz. Hiçbir şey yok. Çöp desen hiçbir şey bulamaz. Bunlar odaları da ayarlamışlar.
Bizi ayart etmeye çalışıyorlar. Biz yemedik tabi. Cuma'dan sonra yatağa mı girilir? Olmaz. Neyse muhabbet muhabbeti açtı. Kolalar geldi, gazozlar geldi, çaylar geldi. Ardından biralar geldi, rakılar geldi, şaraplar geldi. Ne oluyor la dedik. Kızlar bizi götürecek. Bir değil, iki değil, üç değil ama nasıl içiyoruz bak böyle var ya lıkır lıkır. Sanki su içiyoruz. Bizim oldu kafa bir milyon. Üçümüzün de. Kızlar bizi yatağa attı. İyi asitliymiş kolada ha. Yatağa attılar. Gözlerimiz kapandı. Bir açıldı sabah. Üstümüzde ne var? Tabii ki elbise var. Elbise olmazsa tehlike. Biz kalktık telaşla. Bir baktık kimse yok evde. Direkt kafeye. Yurda gidemeyiz. Kafeye gittik. Mehmet abi dedik böyle böyle başımızdan bir olay geçti. Mehmet abi işte telaş etmeyin ben o kızları tanıyorum dedi. Kızları aradı çağırdı. Dedi siz evleneceğiniz. Dedik Mehmet abi ne yapıyorsun? Olmaz dedi, o gece o evde kaldıysanız evleneceğiniz. Ya etme eyleme Mehmet abi, daha genciz okuyoruz, paramız yok pulumuz yok derken cips yiyelim kardeşim. Ondan sonra kola dök Ömer. Mehmet abi dedi evleneceğiniz evlenmeyeceğiz, evleneceğiniz evlenmeyeceğiz. Dedik evlenmeyeceksiniz buyur bu şeye kapıya bir daha gelmeyin. Ya etme eyleme Mehmet abi, bir cami olayımız var. Onu da içine ettin. Bir cuma namazı kılalım dedik. Ömrü boyunca hiç camiye gitmeyen adamları camiye götürdü. Olay oldu. Dedi ki birader bundan sonra Ulu Cami'ye gitmeyin. Sizin köşedeki camiye gidin.
Gazi Camii.
Gazi Camii. Bundan sonra Ulu Cami'ye gitmedik. Gazi Camii'de namaz kıldık. Kaç hafta geçti üstünden?
İki hafta geçti.
İki hafta kadar vakit geçti. Ne kız var? Kızı bırak. Kadın bile geçmiyor oradan. Hiçbir şey yok. Sap olduk bu sefer de. Bu olay tartışalım dedik. Gittik Mehmet abi. Mehmet abi Gazi Camii olmaz dedik. Ya ha, tamam bir olay yüzünden bizi aşağıdaki camiye yolladın ama o camide tık yok. <laughs> Bir daha yukarıki camiye çıktık. Ulan çıkmaz olaydık. Yine aynı kızlar. Ola ola. Meğersem kızların orada durağı varmış. Hani böyle taksi durakları falan olur ya. Bunların da kızlar durağı yer var. Sadece ikisi değil. Orada pazarlık yapıyor erkeklerle. Tam toplanacakları gün cuma günleri. Niye? Millet kalabalık oluyor. Bir şeyler kaparız amacıyla. Biz bunları anladık. Bir daha o camiye varmadık.
Hep nerede takıldık biliyor musunuz? Bizim camide. Gazi Camii. Bundan sonra Burdur'un Gazi Camisi'ne gidin. Tertemiz namazınızı kılın. Allah cennette bekliyor zaten. He, bir şey daha oldu. Gazi Camii'nin orada elemanın biri içmiş gelmiş. Orada da içkiciler var. Eleman yaptı. Lan ne diyorsun sen? Buna bir tekme vurdum. Bir kafa. Bir tokat. Ama nasıl vuruyor? Ondan sonra sen geldin. Yani Bilgehan geldi. Bilgehan dayanamaz. Direkt yumruğu gömüyor böyle. Yumruğu gömüyor. Erkan durur mu? Ama nasıl tekme vuruyor? <laughs> Ama nasıl vuruyor? Öyle bir şey olamaz birader. Öyle bir şey yok ya. Anasını ağlat. Ortalıkta biraz. <laughs> Erkan böyle deli bir şey ya.
Neyse devam.
O bile gitti.